Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli izleyicilerimiz. Bugün namaz sureleri Elem Tere'den başlayıp Nas'ın sonuna kadar olan kısımlarımız kaldı. Öncelikle Fil suresinden başlıyoruz. Fil suresi bilindiği gibi Mekke'de inmiş ve beş ayetten oluşuyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem tera, ra'a yera gördü demek. Ra'a yera gördü. Şimdi e, yera yazarsak buraya, yera, o görüyor. Ama tera dersek sen görüyorsun. Sen görüyorsun. Lem gelirse fiilin sonunu ne yapardı?
Cezim.
Cezim yapardı. Ama illetli fiilin cezim yapılması çok güzel.
İlleti düşüyor.
İlletin düşmesiyle. Geride ne kaldı? Tera.
Tera.
Lem tera. Buradaki e soru harfi olduğuna göre elem tera, evet, görmedin mi?
Mima. Görmedin.
Görmedin mi? E kısmı soru harfi, lem tera kısmına lem yektup gibi ne diyor, ne diyorduk? Cahtı mutlak, cahtı mutlak. Ee, kendi içinde lem nefi ve cezim harfi, tera illet harfinin düşmesiyle meczum, yani cezimlenmiş fiil muzari. Faili ne olur peki? Kim görmedin mi? Sen görmedin mi?
Sen.
Sen görmedin mi? Yani ente olarak takdir edilen müstetir, yani ne demek? Gizli zamir.
Zamir.
Sen görmedin mi? Keyfe, nasıl? Feale yaptı. Feale mazi fiil değil mi? Keyfe e, bu soru ismi hal olarak nitelendiriliyor ve soru ismi nasb mahallinde ve terayla bağlantılı. E, nasıl yaptığını görmedin mi diye buraya bağlayacağız. Ortada gelen soru ismini e, ana cümleye, ana fiile bağlayacağız. Feale yaptı fiili mazi. Rabbuke, Rabbuke, Rabbinin nasıl yaptığını görmedin mi? Kimin nasıl yaptığını? Rabbinin. Kim sorusunun cevabı Faili veriyor. Failin harekesi nedir? Merfu. Tabi yanındaki zamiri de gördüğümüz için Rabbi aynı zamanda ne diyoruz? Muzaf. Muzaf diyoruz. Ee, peki K kısmı da ne oluyor o zaman? Muzafın ile.
Muzafın ileyh.
Tabi birleşik zamir yani muttasıl zamir ne mahallinde oluyor?
Cer mahallinde.
Cer mahallinde, çünkü muzafın ile harekesi esredir. Esredir ama biz zamir mebni olduğu için harekesi hiçbir zaman değişmeyeceği için mahallinde diyoruz. Mahallinde yani konumunda. Yani e, mahallesinde de diyebiliriz. Esre mahallesinde diyebiliriz. Bir ashabil fil. Filin sahipleri de denilir. Sahip, e, ashab onun çoğulu, e, arkadaşları, filin arkadaşlarına Rabbinin nasıl yaptığını görmedin mi? Şimdi burada hakikaten bir e, tefsir istiyor. E, ebabil e, e, kuşlarını falan hani arkasından göreceğiz ama bir önce e, Ebrehe, Ebrehe adlı bir komutan e, bir kilise yaptırdığından bahsediliyor e, rivayetlerde ve e, müşrikleri oradan kendi kilisesine e, davet ediyor. E, onlar da e, gitmiyorlar. Yani zaten kendi peygamberlerini, hani kendi içlerinden peygamberimizin dinini bile kabul etmiyorlar. Ebrehe'nin dinini. E, aynı zorluğu hani o tarafta da çok süslü bir e, yapı yapmasına rağmen e, tabii Araplardan birinin o kiliseye kötü bir hani e, hareket yapmasından dolayı Ebrehe'nin de ordusunu toplayıp benim kiliseme nasıl onlar yaptı, ben de onların Kabe'sine hani bir saldırı düzenleyeyim diyor ve başında da bir tane fil var. E, tabii çok özet anlatıyoruz. E, Mekke'ye girişinde e, Kabe'ye doğru ileri sürdükleri zaman fil gitmiyor. Başka tarafa e, sürdükleri zaman gidiyor ama Kabe'ye saldırmak üzere yönelttikleri zaman gitmiyor. Şimdi burada da Rabbimiz diyor ki fil, e, filin arkadaşları, yani onlar bir e, fil bir hayvan olduğu halde hani e, gitmiyor Kabe tarafına, o hayvanın arkadaşları ne halde tarzında. Filin arkadaşlarına Rabbinin nasıl yaptığını görmedin mi? Peki nasıl yaptı? Kabe'ye saldırma durumu nasıl oldu? Tarih, yani ne yönden bunun önemi var? O arada e, Amine Hatun Hazreti Peygamber'e e, yani doğuma, doğumuna elli gün, kırk beş gün o rivayetleri veriyorlar. kırk elli gün arası hamileydi. Yani peygamberlik geldiği zaman Yani bundan kırk e, sene sonra gelmiş oluyor. Fil vakasından kırk sene sonra, hatta fil vakasını takvim yapıyorlar. İşte fil vakasından önce, fil vakasından sonra. Bunu e, hala daha yaşayanlar var Peygamberimizin e, peygamberlik geldiği zamanda ve bu olayı hatırlayanlar var. İnkar etmeleri mümkün olmayan bir olay. Bir sonraki ekranı alıyoruz. Rabbinin fil sahiplerine ne yaptığını görmedin mi? Görmedin mi derken orada bazı müfessirler diyor ki görmedin mi dikkat çekmek için bir deyimdir, bir tabirdir. Velev ki görmüş bile olsa Allah-u Teala manevi ekranda olan olayları peygamberimize ne yapmıştır? Seyrettirmiştir ifadesini kullanıyorlar. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Elem yec'al, ceale yec'alu kıldı. Lem yec'al kılmadı. Elem yec'al Evet, kılmadı mı?
Kılmadı mı?
Keydehum, neyi kılmadı mı? Onların tuzaklarını. Keyd, tuzak, hile, e, gizli plan manasında. Keydehum, onların tuzaklarını fi tadlilin, fi tadlil diye durak olduğu için duruyoruz. Dallele yudallilu tadlilen, e, yani sapıklıkta kıldı, boşlukta kıldı, boşa kıldı. Boşta kılmadı mı onların tuzaklarını? Ne demek onlar? Yani e, işe yaramadı, boşa çıktı onların tuzakları. Ee, tabii Mevdudi mesela bu konuda diyor ki burada tuzak kelimesinin kullanılması e, böyle Kabe'ye saldırıdan e, hani görünen bir e, saldırı ama burada keyd kelimesinin kullanılması gizli plan. Onların maksadı, Ebrehe'nin maksadı e, Şam yoluna giden hani İpek yolu, ticaret yollarını ele geçirip Mekke'yi hani ele alıp e, o yolları ele geçirmek ticaretti maksadı. Öbür hani Kabe'ye saldırmayı, kiliseye saldırmayı da bahane ettiler diyor. En doğrusunu Allah bilir ama her ne varsa burada da bir tuzak söz konusu. Yapılan bir tuzak var. Allah da onu boşa çıkarıyor. Böylece e, Allah Teala kendi evini korumuş oluyor. E, tabii Peygamberimizin de dünyaya gelmesi yakın olması hasebiyle e, peygamberin de mucizesi, yani daha doğumundan önce görülen mucizeye de hatta irhasat ismini vermiş e, alimler. Evet. Onların tuzaklarını boşa çıkartmadı mı? Gramatik olarak bakacak olursak E'si bunun soru harfi. Lem yec'al kıldı.
Kılmadı.
Yec'al kıldı. Lem yec'al olunca kılmadı.
Kılmadı.
Kılmadı mı? Yapmadı mı? E, dolayısıyla lem ile başlayan yanında muzari fiil cahtı mutlak. Lem kısmı nefi ve cezim harfi. Yec'al Lem ile meczum olmuş, yani cezimlenmiş muzari fiil.
Muzari fiil.
Peki bunun faili nedir? Hüve.
Gizli
Hüve yani Allah'tan bahsedilmiş oluyor. Fiilde bir çıkıntı olmadığı için gizli zamir olmuş oluyor. Mesela ketepte deseydi T'de o fail deniliyor mesela o T kısmına. Görünen kısım ama yec'al e, de görünen bir e, zamir yok. Gizli zamir. Keydehum neyi kılmadı mı onların tuzaklarını. Neyi sorusun cevabı bize neyi verir? Mef'ulü verir. Mef'ulün harekesi nedir? Mansuptur. Görüyorsunuz burada da mansup. Mef'ulün bir mansup. Aynı zamanda muzaf. Hüm kısmı muzafun ileyh muttasıl zamir ne oluyor o zaman?
Muzafın ileyh muttasıl cemil cer mahallinde.
Cer mahallinde. Fi tadlil derken car mecrur dallele yudallu tadlilen e, tef'il babında mastar gelmiş. Bir sonraki ekrana alıyoruz. Onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı? Ve ersele aleyhim. Ersele gönderdi. Ersele yursilu irsalen ifal babından mazi fiil gönderdi. Aleyhim onların üzerine gönderdi. Tayran. Tayran kuş cinsi. Kuşlar gönderdi. Tabi buna e, son zamanlarda değişik e, rivayetler, değişik yorumlar da çıkıyor. İşte e, birazdan bahsedelim. Önce bir bakalım. Tayran ebabil. Ebabil e, kuşları deniliyor ama ebabil'in kelime manası sürü sürü, öbek öbek kuşlar demek. İncelersek şöyle bir bakalım ve ersele mazi fiil olduğunu görüyoruz. Mazi fiil faili hüve olarak takdir edilen müstetir, yani gizli demek ki e, Allah'tan bahsediyor. Allah gönderdi. Aleyhim car mecrur onların üzerine e, neyi gönderdi? Neyi sorusunun cevabı mef'ulü veriyor. Harekesi de nedir? Mansup. Aynı zamanda da mevsuf. Niye? Ebabile diye bitiyor. Ama burada tenvin yok. Hani buna mevsuf, buna sıfat diyeceğiz. Burada tenvin yok. Neden? Çünkü gayrimunsarif. Gayrimunsarif kelime ne demekti gayrimunsarif kelime? Esre ve tenvin almayan bir kelime. Ee, hangi kalıp olduğu için gayrimunsarif? Yani üçüncü harfi uzun elif olur da uzun eliften sonra en az e, bir veya iki tane harf olursa o vezin tenvin ve esre almaz. Yani isimlerde oluyor biliyorsunuz böyle şeyler. Peki esre alacağı yerde üstün olur. E, tenvin almaz, almaz, tenvini gider, harekesi kalır. Esre yerine üstün. Ama burada da mef'ule sıfat yaptığı için üstün harekesini alıyor. Sadece nesini almıyor? Tenvinini almıyor. Evet, üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Bir sonraki ekranı alalım bu arada. Ebabil kuşları derken E, Kabe'ye saldırmak istemişlerdi. Tam Kabe'yi yıkacakları sırada e, tabi Allah-u Teala ona izin vermedi. Hatta Abdülmuttalip Peygamberimizin dedesi hani e, işte birkaç gün önceden onun develerini koyunlardan aldığı için istemeye gittiği ifade edilir. E, gidip Ebrehe'den kendi koyunlarını ister. Ben senin Kabe'ne saldırmaktan söz ediyorum. Sen hala kendi e, develerinden bahsediyorsun. İşte o develer bana ait diyor Abdülmuttalip. E, Allah diyor kendi evini koruyacaktır, kendi Kabe'sini koruyacaktır diyor. E, bunun tabi e, rivayet, e, Allah en doğrusunu bilir ama bilinen bir şey varsa e, Allah buna izin vermemiştir ve Kabe'sini tam saldıracakları anda onlara ne göndermiştir? Ebabil kuşlarını göndermiştir. İşte e, değişik müfessirlerden değişik yorumlar da var. İşte bir bulut e, göndermiştir. O arada e, bir yanardağ patlaması, püskürmesi olmuştur. Siyah bulutlar e, gelmiştir. O tayranı bulut yapıp hani böyle sürü sürü bulutlar tarzında e, yorumlar da var. Yine Allah en doğrusunu bilir ama olan şey şudur. Termihim, onlara atıyorlardır. Rama attı. Yermi atıyor. Hani tayran ebabil, gayri akil e, çoğul. Onlara atıyorlardı. Onun için yermi değil ne geliyor? Termi, kuşların, kuş cinsinden bahsettiğini ifade edilirse bu e, fiil uyuyor.
Termi.
Termihim, onlara atıyorlardı. Bir hicaratin, taşlar atıyorlardı. Min sicilin. Sicilden taşlar. Peki sicil ne demektir? E, katılaşmış çamura sicil ismi verilir. Başka e, hani tescil deriz biz. Kayıtlanmış, ismi yazılmış. E, gene rivayetlere göre o kuşların ağzında ve hani gagalarında bir de ayaklarında taşlar olduğu ve e, Kabe'ye saldıranların üzerine o taşları attıkları, katılaşmış çamurdan taşları onlara attıkları. E, tabii o siyah e, hani yanardağ patlamasından sonra bu müthiş bir şeyin olup o tarafa gittiği hakkında e, rivayetlere dayanarak işte e, siyer kitaplarında, tarih kitaplarında o yönde yorum yapanlar da var. Ama önemli olan burada nedir? Ne olursa olsun hani bu e, taşlar, e, atılan şeyler tescillidir. Ne yapmıştır onlar üzerinde? Fecealehüm, onları kıldı. Akabinde onları kıldı. Yani bu sicilden, katılaşmış çamurdan onları kıldı. Nasıl kıldı? Kıldı, yaptı, ceale fiili kıldı, yaptı, duruma göre mana verilir. Ki asfin me'kul. Asf e, yaprak, ekin yaprağı. Hani e, Rahman suresinde de geçiyor. Zül asfi ve reyhan derken. Yaprak ama Ee, nasıl bir yaprak? Me'kulin, yenilmiş ekin yaprağı gibi. Yenilmiş ekin. Neden? Ekele fiilinin ismi mef'ulü gelmiş burada. Mef'ulün me'kulin. Yani yenilen ekin yaprağı gibi onları e, yapan katılaşmış çamurdan taşları onlara atıyorlardı. Yani o taşlar kime isabet etmişse bir cilt hastalığı, öldürücü bir hastalık ona geliyor ve e, öldürüyordu. Böylece emellerini gerçekleştiremediler. Allah buna izin vermedi. Çünkü çok kısa bir zamanda o Kabe artık içindeki putlardan sıyrılacak ve yeni peygamberini karşılayacaktı. İslam'ın başlangıcı bu arada Hazreti Peygamber dünyaya gelmek üzereydi. Evet, bu da bütün Müslümanlara aslında ders. Yani Allah mucizevi olarak da olsa mümin kullarına her zaman yardıma hazır olduğunu isterse şartlar ne olursa olsun Allah'ın onların yanında kendi e, dininin tarafında olacağını ortaya koyuyor.